Tam olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin tam olarak dış politikasının paspas edildiği, Kıbrıs davamızın paspas edildiği, beceriksiz bir dış politika cafcaf yapıyorlar. Hakan Fidan köpürt ki köpürt köpürt köpürt. Ya bu ülkenin dış politikasında yedi cihana karşı, ambargo tehditlerine karşı Kıbrıs'ı savunmak var. Kıbrıs'ı kurtarmak var. Giderseniz perişan ederiz diyenlere karşı Ayşe tatile çıksın deyip komandoları Kıbrıs'ın üstüne paraşütle indirirken o küçücük kıza bizimkiler dedirtenler var. Yanda küvette bir anne üç çocuğu kıtır kıtır kesmişler. Oradaki çocuk diyor ki bu akşam bize de gelirler mi? Anası diyor ki onlar gelmeden bizimkiler gelirler. Hava indirme tugayı iniyor. Kız bakıyor annesine diyor ki bizimkiler diyor, bizimkiler. O bizimkileri oraya yollayan, o bizimkileri Kıbrıs'a yollayan, Kıbrıs'ı kurtaran sağda Erbakan, solda Ecevit varken bugün o Kıbrıs'ı satan Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan. Ey Erdoğan, Kıbrıs davası bu ülkenin namusudur. Satamazsın, sattırmayız.